Herkese yeni vlogtan merhaba. Kanala yeni gelenler hoş geldiniz. Ee, videolarımı beğeniyorsanız eğer beğenip abone olmayı unutmazsanız destekleriniz için çok teşekkür ederim şimdiden. Ee, ben vişneler için mutfağa giriş yaptım. Az önce de e, sizin geçmişte bir önceki izlediğiniz vlogu editledim. Onu bitirdim. Şimdi e, vişneler için bir an önce hazırlığa geçmem lazım. Çünkü sinekler uçuşmaya başladı üstünde artık. Saat de geç oluyor. Geç olmadan onları halledip artık yatar uyurum. Yarın sabah da kaldığımız yerden devam ederiz. Hadi geçelim vişnelere. Şimdi burada üç kilo vişnem var. İlk öncelikle e, bu saplarından ayıracağım. Şöyle temiz bir kap aldım. Daha sonra da pipetle çekirdeklerini çıkartacağım. E, bir kısmını çıkartmadan yıkayıp buzdolabı poşeti yapıp koyacağım. Onları çünkü e, vişne suyu olarak değerlendireceğim. E, tatlıya vesaire kullanacaklarımın çekirdeklerini çıkartacağım mecbur. E, pipet aldım, şu küçük boy e, sütlerde ve meyve sularında takılı olan pipetlerden. Bir tane de e, şöyle dondurma kabım var. Bunlara ayıklanmış vişneyle dolduracağım bu kabımı. Şöyle baştan bastırıp ittiriyorsunuz. Çekirdek arkadan çıkıyor bu şekilde. Ve hiç ezilmemiş oluyor. Şimdi tekrar deneyelim. Şu şekilde. Yani sıkı tutmanız gerekecek. Şu şekilde. Evet, üç poşet e, çekirdekli vişnelerim çıktı. Bunları da artık vişne suyu olarak değerlendireceğim. Bir dondurma kabı da e, çekirdeklerini ayıkladım. Onları da tatlılar için kullanacağım. Şimdi bunları buzluğa koyuyorum hemen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün organizer açıyoruz.
Şu organizerlerden aldım. Kutulu olanlardan iki adet. Birini İkra'nın odasında kullanacağız. Oyuncaklarını, bebeklerini falan koyacak içine. Birine de ben kalan kışlıkları koyacağım içine. Bayağı bir dışarıda bekleyen şu an kışlıklar var. Sığmadılar vakumlu burcu. Aslında bunlardan dört beş tane daha almam lazım baza altı için. Mega boyları da var ama benim aldığım yerde o mega boy kalmamıştı. Bugün çıkıp bakabilirsem eğer o mega boylarına da bakacağım, alacağız. Şimdi hemen bunları açalım.
Evet, evet ben açayım.
Aç anneciğim. Birini sen aç, birini de ben açayım.
Ben kendiminkini açtım bile.
Tamam.
Bak, buna baka baka yapalım anne.
Tamam anne. Zaten çok basit bak, hazır hemen.
Evet. <laughs>
Şöyle koyduk mu? Şöyle şu şekilde.
Bakayım anne içine bunu. İçine bakayım.
Bak kocaman.
Evet.
Bebeklerini güzelce, oyuncaklarını şimdi düzenleyelim. Dağınık durmasın. Şöyle önünde bandı da var.
Bu da
Ay kapatamadım ben.
bunu içine koyacağız değil mi?
Şu şekilde, evet. Evet, bunu içine koyuyoruz. Şöyle. Kutumuz hazır. Ben şimdi kışlıkları koyayım buna. Sen de bebeklerini yerleştir. Şunları atalım.
Ben gidiyorum.
Şöyle kışlıklar yerleşti. Bayağı da ürün aldı. Şöyle göstereyim, dolabın üstüne koydum şimdilik. Şöyle ağzına kadar <laughs> kışlık dolu. Benim bayağı bir e, gardırobumu düzenledi. Bunu şimdi gardırobun üst tarafına koyacağım. Şöyle, yani o kadar dolu ki size de fikir olsun. Bu boy bayağı büyük ama ben baza altı içinde e, o dediğim mega boyu alıp kullanacağım. Şöyle göstereyim. Bayağı da Büyük ve kare şeklinde, şöyle hafif dikdörtgenimsi ama. Ve ertesi günden kocaman selamlar. Nasılsınız? Ben işten şimdi eve geldim. Kendime attım. Hemen mutfağa girdim. Yine mutfakta e, vlog başlatmak aklıma geldi. En son vişne yapmıştık sizlerle, biliyorsunuz. Şimdi de akşam yemeği hazırlığı için mutfağa girdim. E, sizleri de eşlik etmeniz için bekliyorum. Şimdi hemen e, bir e, bulgur yapıyorum. Bulgur pilavı sebzeli. Etimi de dün akşamdan marine etmiştim. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Ee, bir de bir yandan e, kuru dolmalar almıştım. Kuru patlıcan işte dolmalık. Onları haşlıyorum. Zaten e, onları da doldururken size de videosunu çekerim. Şimdi ben hemen sebzelerimi e, yıkayıp doğramakla işe başlıyorum. Siz de gelin bana eşlik edin. Şöyle akşam etlerimi güzel e, marinede beklettim. Burada ne var? Zeytinyağı var, kekik var, tuz, az karabiber, toz biber, üç diş de sarımsak rendeledim. Güzelce bunlar akşamdan beri dinlendi dolapta. Şimdi hemen teflon tefal tavama alıp bunları kısık ateşte pişireceğim. Evet, yemekler yendi. Kapanış için e, kameranın karşısına geçtim. Bu vlogu da artık çok uzatmayayım ve editleyeyim, bir an önce sizlerle paylaşayım. Kapanış için geldim. Yemeğimizi yedik. Hatta duşumu da aldım. Makineye çamaşır attım. Onlar yıkanıyor. Yarın sabahta dolap kargoları var, teslim edilecek. Onları kargoya teslim edeceğim. Onları hazırladım, ayarladım. Sabah zorluk olmasın diye.
Bu arada akşam yemeğinde e, dolma yapıyorum. Kuru dolma. Bir tek onlar haşlanırken çekmişim. Sonrası yok. Sözüm olsun. Mutlaka zaten bir daha yapıyor olurum. O zaman da sizlerle tam detaylı bir şekilde paylaşırım. E, neyse artık çok konuştum. Uykum da geldi zaten. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Desteklerinizi esirgemez. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.